Sevgili Emre, öncelikle hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba Murat, teşekkürler.
Bugün bakıldığı zaman aslında sürdürülebilir fiyat istikrarı ve finansal istikrarın güçlendirilmesi için uygulanan bütüncül politikaların desteğiyle enflasyonu seviyesinde ve eğiliminde iyileşmeler görülmeye başlamıştır diyor Merkez Bankası. Yani zaten yaklaşık 12 aydır enflasyon noktasında çok çok iyimser kaçan bir Merkez Bankası vardı. O tahminler tutmadı. Siz hep kötü taraftaydınız, karamsar, pesimist. Merkez Bankası biraz daha, değil mi? Bakın da optimist taraftaydı ama kimse işin realitesinden bahsetmedi ki hep enflasyon ha düştü ha düşecek denildi. Nitekim 65'lerle kapattık. Azalan dış talebin toplam talep koşulları ve üretim üzerindeki etkileri yakından izleniyor diyor. Küresel büyümeye yönelik belirsizliklerin de jeopolitik risklerin daha da arttığı bir dönemde sanayi üretimi de yakalanan ivmenin istihdamdaki artış trendini sürdürmesiyle arz yatırım kapasitesindeki yapısal kazanımların sürekliliği açısından finansal koşulların destekleyici olması kritik önem arz etmektedir. Ne demek bu? Fırsatını bulursak yine faiz mi indireceğiz diyor merkez sence?
İlerleyen dönemde belki biraz daha seçime yaklaştıkça faiz indirimi tabii gelmeye devam edebilir. Nitekim yani metne baktığımız zaman son dönemde sizin de yayın başında hazırladığınız grafikte olduğu gibi faiz indirimlerinin etkisiyle beraber ekonomide de arzu edilen sonuçların alındığına yönelik bir ibare konulmuş durumda. Bundan dolayı ilerleyen süreçte belki biraz daha minik faiz indirimleri görme ihtimalimiz var ama tabii yeterince düşük seviyelere gelmiş durumda. Enflasyondaki gerileme burada oldukça önemli bir yer tutmuş gözüküyor. TÜİK verilerine baktığımız zaman orada enflasyonun yavaşlıyor olması, Merkez Bankası'nın zaten uzun süredir %5 enflasyon hedefiyle yola çıkmış olmasına da bağlı olarak yavaş yavaş gerilemenin kaydedildiği gözüküyor. O yüzden bu haftaki kararla beraber piyasalarda çok fazla bir etki de görmedik ama tabii ileri dönük olarak baktığımız zaman faiz arttırımlarından ziyade biraz daha belki faiz indirimlerinin gelebileceği gözüküyor.
Peki Emre, şunu soracağım, yani bu faizler indi diye mi enflasyon indi, yoksa zaten bir şey sonsuza kadar gidemez, bir yerde de düşmesi de gerekiyor. Hani bu enflasyonun düşmesinin sebebini bir bulalım, ona göre merkezin hani faiz indirip indirmeme olasılığı üzerine tartışalım gibi. Ne dersin?
Tabii enflasyon zaten ana temelde son 1-1,5 yıldır Fed'in hatta geçici olduğunu söylediği dönemden bu yana enerji maliyetlerindeki artıştan kaynaklı bir şekilde artıyor. Petrol fiyatının yükselmesi, doğalgaz fiyatının yükselmesi, enerji maliyetlerinin yükselmesi. Bu enerji maliyeti zaten dediğimiz zaman bütün üretim girdilerinin ana kalemini oluşturuyor. O Ana kalemde yükseliş olduğu zaman da ister istemez siz tarımsal bir ürün de üretseniz, teknolojik bir ürün de üretseniz, hangi ürünü üretseniz üretin enflasyon maliyetlere yansıyor ve fiyatları yükseltiyor. Bu bir sarmal halindeydi. Son aylarda yavaş yavaş hem petrol fiyatının geriliyor olması hem doğalgaz fiyatının biraz düşüyor olması. Bu noktada hani Avrupa'da da enerji fiyatlarını düşürdü aynı şekilde megawatt bazında baktığımız zaman Türkiye'de de aynı şekilde enerji fiyatlarındaki gerileme biraz daha enflasyonlarda aşağı yönlü hareketi beraberinde getiriyor ama burada tabii geleceğe yönelik olarak enflasyon konusunda gıda maliyetlerinin artıyor olması biraz ön plana çıkmaya başladı. Yani küresel çapta dün de Euro bölgesinde İngiltere'de açıklanan enflasyon rakamları içerisinde gıda maliyetlerindeki artış dikkat çekiciydi. Keza Türkiye'ye bakacak olursak Türkiye'de de gıda fiyatlarının son dönemde çok hızlı bir şekilde arttığı gözüküyor. Marketlerde yine aynı şekilde bununla ilgili sürekli olarak haberler yapılıyor, bir takım araştırmalar yapılıyor. O yüzden enflasyon temasında geçici yükselişin geçtiğini söyleyebildiğimiz tablo enerji fiyatlarındaki düşüş. Ama tabii bu ilerleyen dönem içerisinde diğer alt kalemlerde nasıl şekil kazanacak? Özellikle konut fiyatlarındaki yükseliş, kira yükselişleri gibi yükselişler çok hızlı devam ediyor. O yüzden enflasyon düştü demek için de biraz erken. Ama hem baz etkisi hem de enerji fiyatındaki geri çekilme küresel çapta zaten enflasyonları aşağı çekmişti. Bununla beraber Türkiye içerisinde enflasyonun gerileme patikasına girdiği açıklanmış oldu diyelim.
Evet, yani ama burada sanki çok da erken, yani bir zafer ilan etmek için çok erken olduğunu düşünüyorum. Hani hemen bayrakları asmayalım böyle <laughs> enflasyon düştüğü falan yok. Çünkü petrol fiyatlarında çok ciddi bir belirsizlik var, değil mi? O tarafta bakıldığı zaman işte Çin tamam açılıyor ama açılırsa bu defa çok ciddi bir petrol talebi olacak. Bu talep de tabii ne kadar fiyatları yükseltecek ya da Rusya'nın yeni hamlesi olacak mı gibi gibi bir sürü risk masada duruyor. Büşra Bingöl bizim araştırma uzman yardımcımız bir piyasa katılımcıları anketi de hazırlamış. Sevgili Büşra, bu 2023 beklentileri midir diye sana bir sormak istiyorum, teyit etmek istiyorum. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık ve Ocak aylarına dair, daha doğrusu Ocak ayı, yani bu Ocak'tan öncekiler 2022'nin ayları, ben onu 2023 acaba Temmuz mu diye çok çünkü erken <laughs> girmiş bir tahmin. Ocak ayında dolar tahmini 23.11 Emre. Şimdi Merkez Bankası birazcık iktisadi koşulların en azından dezenflasyon süreciyle ilgili korelasyonu kurmaya çalıştı ama biz hani biliyoruz ki bu ülkede dolar artmasa da enflasyon artıyor, dolar artınca daha fazla artıyor. Bir psikolojik bir şeyi var maalesef, bulaşıcı hastalığı var diyelim.
23.11 gibi tahmin var. Olur mu? O zaman kur korumalı mevduatı biz birazcık daha sürdürmeme noktasında bir politika mı olacak? Yoksa KKM'ye rağmen dolar sence gitme ihtimali var mı? Yani böyle bir pres yapma ihtimali var mı kur korumalı mevduatın?
KKM tarafında tabii biraz daha hem politika faizinin düşüyor olması KKM'deki faiz oranını aşağı doğru çekiyor. Diğer taraftan dolar kurunun da, dolar TL kurunun da yukarı yönlü hareketini biraz daha yavaş devam ettiriyor olması KKM'de yatırımcı sayısını ve tutarı da azaltıyor. Bu noktada ileri dönük olarak beklentiler VİOP'ta da baktığımız zaman dolar Türk lirası kontratlarında biraz daha 20 lira, 25 lira gibi fiyat seviyeleri var ama Ocak ayı içerisinde bu hareketin yaşanabileceğini çok zannetmiyorum. Belki biraz daha yılın ikinci yarısında seçimlerden sonra belki biraz dolar TL tarafında yukarı yönlü bir ivme görebiliriz. Ama şunu da düşünmek gerekiyor. Geçtiğimiz yıl çok önemli bir yıldı dolar için. Dolar endeksi 100'den 114'e çok hızlı yükseldi. Ama dolar TL tarafında çok fazla bir hareket görmedik. Şimdi tekrar 100 seviyelerine doğru geri çekilen bir dolar endeksi var küresel çapta. O yüzden dolar TL'de yukarı yönlü hareketler için biraz daha küresel çaptaki konjonktür dolardaki zayıflamayla beraber dolar TL paritesinde de yatay hareketin devam edebileceğini gösteriyor. Bu noktada alınan tedbirler, yapılan uygulamalar meyvesini vermiş durumda. Tabii dolardaki sakin seyir, yatay harekette enflasyon tarafında sen de bahsetmiş olduğun gibi yukarı yönlü hareketi frenleyen bir diğer etken oldu. Bundan sonraki süreçte böyle mi devam eder? Şüphesiz biraz daha dolar TL tarafında yukarı yönlü hareketler görme ihtimalimiz var. Ama yakın süreç içerisinde Ocak ayında 23 lira seviyesi bence biraz zor gözüküyor. Zaten sonuna da gelmeye başladık. Ama belki birkaç ay sonra evet dolar Türk lirasında 20 lira seviyelerine yaklaşan 20-21 lira bölgesinde bulunan bir kurla karşılaşma ihtimalimiz bulunuyor. Bu da enflasyon üzerine tabii ki yukarı yönlü bir etki yaratabilir.
Evet, yani zaten işte gerçi şu anda herhalde biraz durdu. Ben hani dış piyasaya baktığım için içi sizi dışı beni yakar misali. Çok fazla bazen de bakamıyorum ajanslara ama baktığım zaman işte en son işte sabah Sami Altınkaya'nın programını sunarken restoranlar da işte bu anlamda çağrı yapmıştı. İşte zam yapmayalım vesaire ama bir durdu gibi sanki Emre. Ama o devam etmesi de aslında bizim açımızdan çok çok olumsuz bir tablo. Çünkü bu defa üretici fiyat endeksi biliyoruz ki çok yüksek. Onların zam yapmadığı dönemde birikmiş bir maliyeti de var değil mi? Yani çünkü deposuna koyduğu ürün fiyatları değişmiyor, personelin maliyeti değişmiyor. Hatta tırnak içerisinde asgari ücretten dolayı artıyor. Keşke daha çok kazansa emekçiler, o ayrı konu ama bakıldığı zaman işte bu anlamda bir ay zam yapmayacak olan iş yeri sahibini ben çok samimi bulmuyorum. İkinci ay muhtemelen yapacağı zamın üzerine birazcık daha koyacaktır. O da bir birikmiş enflasyona sebep oluyor. Türkiye'nin bu Türkiye ekonomi modeliyle birlikte aslında bence o transparanlık kalktı Emre. Yani serbest piyasa mekanizmasından çok koptuk gibi duruyor. Enflasyon bile son bu devlet tekeliyle biliyorsun işte faiz zam yapmayın çağrısı enflasyonun da iki bacaklı oluşmasını sağladı değil mi? Bir biriken enflasyon, bir taraftan da TÜİK'in açıkladığı bir enflasyon. Bir de tabii TÜİK dışında çıkan enflasyonlar da var ama biz yine de resmi rakamları paylaşalım. Doların fiyatı da bir baskılanmış fiyat var. Bir de KKM olmasaydı olan fiyat var. Olmasaydı ne olurdu diye sormak istiyorum sana.
Tabii o zaman biraz daha belki yatırımcı ilgisi dolar tarafında devam edebilirdi. Bu da dolar fiyatını şüphesiz yükseltecek bir tabloyu ortaya koyuyor. Ama tabii bu noktada geçtiğimiz yılın 2021'in sonunda alınan kararla beraber hem KKM'nin getirmiş olması hem Merkez Bankası'nın bu noktada swap işlemleriyle beraber dolar TL tarafındaki kurdaki yükselişi frenleyebilecek hamlelerde bulunması, bankalarla beraber işleyişi düzenlemesi gibi Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın da yine aynı şekilde oldukça profesyonel çalışmaları oldu geçtiğimiz yıl. Bunun meyvesi aslında alınıyor. İlerleyen süreç içerisinde buradaki birikmişlik belki kurdan ziyade evet biraz daha üretim tarafındaki fiyatlandırmalarda geçerli olacak. Çünkü küresel çapta buğday fiyatının yükselmesi içeride ekmek fiyatını ister istemez yükseltiyor. Bu da enflasyon bacağını yükseltebilen bir durum. Diğer taraftan hani böyle temel ihtiyaçlara baktığımız zaman su fiyatları, et fiyatları gibi birçok alt kalemde minik yükselişler hala devam ediyor ve önümüzdeki dönemde de hani dolardan bağımsız olarak da buradaki yukarı yönlü ivme bir müddet daha kalabilir. Küresel konjektür çünkü bu şekilde işliyor. Geçtiğimiz yılın temasında küresel konjektüre paralel enflasyon yükselişi vardı. Bu yılda yine aynı şekilde Asya'ya bakıyoruz. Japonya'da, Çin'de gıda fiyatları özellikle Çin'in açılmasıyla beraber de artmaya başlamış durumda. Talebin canlanması, bu da biraz daha belki enflasyon bacağında yukarı yönlü hareketleri destekleyecek bir tablo ortaya koyuyor. O yüzden son enflasyon rakamı iyi gelmiş olsa da belki bu bölgelerde %50, %60 bölgesinde enflasyon birkaç ay daha kalmaya devam edebilir. Dolar TL'de tabii çok hızlı bir hareket meydana gelirse bu ekstra girdi maliyetlerin yükselmesi özellikle sanayi tarafında ithalat, ihracat dengesi içerisine baktığımız zaman da doların yükselmesi şüphesiz bu da iç piyasada üretici fiyat endeksine devamında tüketici fiyat endeksini yükseltebilecek bir tablo ortaya koyabilir. Ama son dönemde işte enflasyondaki düşüş biraz daha Merkez Bankası'nın tutanaklarına girmiş oldu diyelim.
Şimdi tabii yani bazen bazı şeyleri anlamakta çok güçlük çekiyorum. Biz hani ekonomist ya da işte finans uzmanı olarak kendimizi adlandırıyoruz ama paramızı ne kadar yönetebiliyoruz bilmiyorum. Türkiye'de çok ciddi bir asgari ücretli çalışan var. Maalesef İşte ekonomi buna böyle bir işte dağılıma sebep oluyor ki 5 lira değil mi bir ekmeğin fiyatı? Hani ben çok ekmek yemediğim için ama fırında işte simit vesaire almaya gittiğim zaman 5 lira gibi bir şey gördüm yani ve sofrasına işte bir orta gelirli ya da bir asgari ücretli sonuçta çoluk çocuk doymak için birazcık daha ekmeği fazla alması gerekiyor. 5 tane alsa değil mi günde 25 lira. Yani bunu 30 günle çarpsak çok ciddi bir rakam yapıyor. Yani nasıl geçinebiliyorlar insanlar? Gerçekten helal olsun. Çok zor. Yani şimdi az önce de rakamlar geldi. Mesela yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatında 3.41 milyar dolarlık bir artış var Emre. Geçtiğimiz haftada da bu DTH'da takdir edersek ki artış vardı. Özellikle KKM'de çıkış, DTH'lardaysa artış oluyor. Oradan çıkan buraya mı giriyor diye soracağım sana. Bir taraftan da döviz rezervlerinde Merkez Bankası'nın azalış devam ediyor. 477 milyon dolar azalırken net rezervlerde ise de bir artış var. Herhalde bu alttaki o swap ya da başka işlemlerden oldu. Birazcık böyle doların kıpırdanması KKM'ye ilgiyi mi arttırır yoksa tam tersi DTH'lara girişi mi arttırır? Ne dersin?
Biraz daha sanki KKM'den yavaş yavaş çıkış başlamış durumda. Çünkü bankaların uygulamış olduğu mevduat faizlerine baktığımız zaman yine aynı şekilde KKM'deki faizlerden daha yüksek seviyeye denk geliyor. Diğer taraftan Eurobond piyasasına ilgi artmaya başladı. Orada yine daha cazip ürünlerle beraber yatırımcılar biraz daha getiri arayışı içerisinde yüksek faiz oranları yakalayabiliyorlar. Bu da ister istemez dolara olan talebi yavaş yavaş arttırıyor. Ama bir taraftan da yine yüklü bir miktarda KKM'de de mevduatın bulunması bu noktada biraz Merkez Bankası'nın elini kuvvetlendiriyor. Tabii Davos'tan gelen açıklamalara baktığımız zaman orada biraz daha Arap ülkeleri tarafından da bizim gibi ülkelerin desteklenmeye devam edileceğine yönelik açıklamalar var ve bunlar da swap kanalıyla Merkez Bankası'nın elini kuvvetlendiren bir tablo ortaya koyuyor. Bundan dolayı ilerleyen dönem içerisinde DTH mi KKM mi diye baktığımız zaman iki tarafta da dengeli bir şekilde politika ile beraber ayarlama yapılacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü bir seneyi geçen bir süreç içerisinde bu politika gayet başarılı bir şekilde uygulandı. Artık yavaş yavaş erken dönem içerisinde de baktığımız zaman seçimlere yaklaşılmasıyla beraber buradaki disiplinin bozulmayacağını tahmin ediyorum. O yüzden de hani çok hızlı hareketler dolar TL'de geçtiğimiz yıl olduğu gibi bir anda 10 liraya, 10 liradan 15 liraya yükselişler vardı. Öyle bir hareket şu an için yaşanacağını çok zannetmiyorum. Hem yurt dışındaki konjektür hem de yurt içerisindeki dengelerin yeniden kurulmuş olması noktada biraz daha dolar TL'deki hareketlerin yakın dönemde en azından ilk çeyrekte yine aynı şekilde en fazla 20 lira bandına doğru yükselebileceğini gösteriyor.
Şimdi son bir kez daha aslında Büşra beni o kadar <laughs> iyi yayını hazırlamış ki yani önünde bir sürü not var. Hepsi çok çok majör konular sağ olsun. Yani bir araştırmacıyla çalışınca, editörlüğünde programı yapınca bambaşka bir seviyede oluyor, onu söyleyeyim Emre. Şimdi bir tabloyu bir kez daha rica edelim. Piyasa katılımcıları anketine yönetmenimiz Ayşe Hanım'dan. Orası çünkü mühim. Eksiler görüyoruz. Yani biz bu aşırı değersiz Türk lirasını niye dizayn etmiştik? Sonuçta modelin sürdürülebilir olmasını da tartışmakta fayda var sanırım Emre. Cari dengenin fazla vermesi ve ihracatın, değil mi? Nette ihracatımızın dolar bazında artı olması için. Burada eksiği görüyorum. Az önce şöyle bir açıklama geldi. Merkez Bankası'nın, Türkiye'nin daha doğrusu bu sene dış borç ödemesi 919.9 milyon dolarlık bir ödememiz var. Mesela JP Morgan'dan Diamond'a diyor ki FED faizleri %5'in üzerine yükseltecek. Şimdi böyle bir tabloda Türkiye ekonomi modeli sürdürülebilir mi? Onu soracağım. Seçim sonrası kurum olarak bir majör değişiklik bekliyor musunuz sevgili Emre? Merkez Bankası politika faizinde.
Tabii burada seçimin sonucu da önemli olacak. Seçimin sonucuna göre belki tabii ki hem maliye politikası hem para politikasında değişiklikler görme ihtimalimiz var. Diğer taraftan kurdaki bu hareketlilik ve cari dengedeki beklenti tam olarak niye gerçekleşmedi noktasında onu belki şöyle açıklamak mümkün. Geçtiğimiz yıl küresel çapta faizlerin artması zaten bütün bölgelerde, Avrupa'da, Asya'da, Amerika'da ekonomileri yavaşlatmaya başladı. Satış hacimleri düşüyor, üretim düşüyor. Bu noktada bizim ihracat modeliyle büyümemizi sağlayabilecek bir küresel yapının çok fazla olgunlaşmadığını düşünüyorum. Eğer ilerleyen dönemde özellikle Avrupa tarafında tekrar bir toparlanma meydana gelirse, tekrar o noktada talebin canlandığını görürsek, tabii ki bu model işleme ihtimalini barındırıyor. O yüzden ilerleyen dönemde bu şekilde mi devam edilir yoksa eski politikalara geri dönülüp faiz oranları yükseltilerek bir denge mi sağlanır? O sanki seçim sonrasında oluşacak olan yeni yapıyla beraber karar verecek bir tablo olarak gözüküyor ama neden işlemedi?
Evet.
Bence biraz daha küresel yavaşlamadan kaynaklı ekonomilerdeki durulmadan da biz de düşen payımızı aldık ve bundan dolayı da net bir şekilde bunun sonucunu yakın dönemde göremiyoruz ama belki ilerleyen dönemde inşallah görürüz.
Dün tabii 2 dakikamız kaldı. Birazcık resesyon kaygıları daha da arttı gibi. Yani piyasada böyle korkacak ya da pozitif fiyatlayacak bahane arıyor. Bir korkuyor gibi yapıyor, bir korkmuyormuş <laughs> gibi yapıyor. Bir gerçekten korkuyor mu korkmuyor mu anlamıyoruz ama dün özellikle perakende satışlar kötü geldi. Harker faiz artırım hızını yavaşlatılmasına hazırız diyor. O güvercinlerden zaten ama esas şahin olan Bakıldığı zaman James Bullard'ı değil mi? Onun konuşmaları birazcık piyasayı sarstı. Az önce JP Morgan %5'in üzerine gider diyor. Dallas Fed Başkanı Logan da faizlerin pek çok kişinin beklediğinden daha yukarı gidebileceğinin sinyalini vermiş oldu. Dün perakende kötü geldi, üfe iyi geldi. Sanayi üretim rakamları ise kötü geldi. Bu enflasyonda ivme kaybına rağmen Fed'in faiz politikasının bir resesyona doğru, daha derinleşen bir resesyona doğru gittiğini gösteriyor. Tam anlamıyla enflasyonda da zafer de ilan etmedik diyor. Şimdi Fed böyle tam böyle hani en kritik noktaya geldi mi sence? Hani bir so choose değil mi? Ya kırmızı hap ya mavi hap. Hangisi tercih edecek sence?
Bir müddet daha faizleri yüksek tutmaya devam edecek gibi gözüküyor. Her ne kadar ekonomik verilerde bozulma gözükse de istihdam piyasası Fed'in tarif ettiği noktaya gelmedi ve o noktaya gelmesi için de ekonomide biraz daha istihdamda azalma, üretimde azalma meydana gelmesi lazım. Ve şunu söylüyor aslında Fed başkanları, erken bir şekilde faiz oranını düşürmeye başlarsak tekrar enflasyon yükselebilir. Bu daha kötü bir tablo ortaya koyacak. O yüzden biraz acı reçete kullanacağız ama devamında yılın sonuna doğru piyasanın da fiyatladığı bu faiz oranlarında belki 25 baz puan, belki 50 baz puan düşüş meydana gelebilir. Ama en azından yılın genelinde 10. aya kadar %5'in üzerinde bir fiyatlama var. Bir önceki toplantıda projeksiyonlar da zaten medyanda 5.10 seviyesini gösteriyordu. Hatta birkaç üye 5.75 faiz artışı beklediğinden de bahsetmişti. O yüzden Merkez Bankası konusunda Amerika'da faiz oranları belki geçtiğimiz yıl olduğu gibi 50-75 baz puanlarla hızlı bir şekilde arttırılmayacak. Ama 25-25 baz puanlarla faiz artışının sürdüğünü göreceğiz. Ve piyasadaki enflasyon yavaşlamadan da %5'in aşağısına geçirmeyeceklerini açık açık söylüyorlar.
Şimdi benim programda bol bol dışı konuşuyoruz ya, ben içi konuşmayı çok özledim Emre. O yüzden seninle o konuşmak istediğin konuları bir gün dışta konuşalım. Yani o yüzden seni biraz içeriye aldım. Dışarıya biraz daha çıkacağız. Çok teşekkür ederiz efendim.